Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. P U B G Mobile'in yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Ee, hassasiyet ayarlarıma güveniyorum. Ee, aldığım killer olsun veya spreylerim olsun, ona göre size göstereceğim. Şu şekilde hassasiyet ayarlarına girelim. Şunları şöyle yukarıdan aşağı doğru yavaşça iniyorum ben. Ee, kendinize göre yapabilirsiniz. Kullandığım, yani bunlara güveniyorum ben. Kullanabilirsiniz siz de. Ee, üç x, dört x, sekiz, altı x hassasiyetlerinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Şu jiroskop, şunlar telefon, şunları aşağı iniyorum. Şu şekil tekrardan yukarı çıkıyorum ben. Şimdi oyuna geleceğim. Ondan sonra ona göre size hassasiyet ayarlarımı tekrardan nasıl iyi olduğunu göstereceğim. Grafikler ise grafiği de göstereyim. Akıcı ve aşırı. Aa, yani siz bunu, ıı, H D veya bilgisayarınıza göre artık kullanacaksınız. Yani bilgisayar performansınıza göre. O şekilde kullanabilirsiniz. Bir arena atalım, oyuna girelim. Ona göre size göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle oyuna başlayalım bakalım. Kill'lere var mısın?
The blue team has scored for the first time!
Hızlı başladık.
Enemy down! Cover me!
O kar diyorsun ha. Oh, oo, çok güzel vurdu.
Dead! Enemy down! Reloading!
Can kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetlerimiz on numara. Diyeceğim arkadaş arkadaş. Dürbünlere de dört x'imize bakalım. Tamam. Nasıl düşmüyor bu?
Killed! Cover me! Clear!
Karlar neyle oynanır ben bir...
Reloading!
Ah be.
Expired!
Ben oynuyorum. Yukarıda biri var, kendini göstermesi lazım.
Enemy down!
Havada vuracağım.
Nice shot!
Bu da. Biri bana salladı ama
Enemy down!
ölmemem gerekiyordu kardeşim.
Killing spree for the blue team!
Çok iyi değil miydi?
The blue team is in the lead. Killed!
Abi çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi hatta.
Cover me!
Hayır.
Reloading!
Ah be. Ah be.
Nice shot! Target down!
Abi yedim mi? Ha, çok güzel. Mermi doldurayım da şimdi bir dört x oynamaya çalışacağım.
Killed!
Ve bir bana doğru geliyor.
Target down! Killing spree for the blue team!
Abi ben skorsuz çok güzel vuruyorum be.
The blue team is unstoppable!
Headshot. Oo bak sen yine doğduğun için öyledir. Ah be. <laughs> Çok güzel gittik.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Dead! Enemy down! No mercy!
Lan be, kim vurduya gittin ya.
Blue team
Killing spree for
Üf.
victory!
the blue team!
Bu şekilde <laughs> öyle bir video çektik arkadaşlar. Video beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bu şekilde bir sonraki videolara daha detaylı bir şekilde gelecektir. Şu anda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.